Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese merhabalar. Açıklama kısmında bulunan Twitter ve Telegram adreslerimden gün içerisinde yapmış olduğum anlık paylaşımlarımdan haberdar olabilmek için takip etmenizde fayda var. Ayrıca burada yapmış olduğumuz yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Bitcoin ile ilgili dün özellikle analizimizi paylaşmıştık. otuz dört bin seviyesinin kırılmasından otuz dört bin sekiz yüz seviyesinin üzerinde kapanışlar yaptıktan sonra bir sonraki hedefin Bollinger yirmi günlük hareketli ortalama otuz altı bin seviyesi oldu. otuz altı bin seviyesinin önemli bir nokta oldu ve bu seviye üzerinde kapanışlar, hatta otuz yedi bin üç yüz seksen seviyesinin çok önemli bir direnç noktası oldu. Bu bölgenin üzerine çıkarsa tekrar kırk bir bin seviyelerine kadar yükselişlerin devam etmesinden bahsetmiştik. Fakat şöyle bir yükselen bir trendimiz vardı. Bu trend noktası dün kırıldı aşağı doğru ve sert bir şekilde satışlar devam etti. Dün size bu, eğer bu yükselen trend, e, minör yükselen trend kırılırsa stop olmanızı söylemiştik. Ve bu bölgenin altında dört saatlik kapanış yaptıktan sonra e, stop olduk ve e, şu an için tekrar alım noktasında Bitcoin bu bölgelerin altında kapanışlar olmadığı sürece bu bölgeden tekrar yukarıya doğru hareketin devam etmesini bekliyoruz. Özellikle Bitcoin ile ilgili dün yap, dünkü analizimizde şöyle bir tobo görüntüsü vardı. Bakın şu bölgede tobo görüntüsü vardı ve tobo kırılımı gerçekleşmişti ve üzerinde dört saatlik bir kapanış yapmıştı. Tabii ki bir tobo baktığımız zaman aşağısı yirmi sekiz bin sekiz yüz, yukarısı da otuz dört bin, yaklaşık buradan kırk bin, buradaki kırk bin yüz kırk dokuz seviyesi tobo formasyon hedefiydi. Daha önce bakın bu bölgede bir tobo yapmıştı ve tobo formasyon hedefine varmıştı. Ve yine burada bir tobo yaptı. Gayet güzeldi ama tobo kırılımı geldikten sonra yine başımızın belası Elon Musk bir Bitcoin ile ilgili tweet attı. Maalesef bu adam nerede direnç noktası var ise o bölgede bir tweet atıyor ve yaptığı tweet o kadar etkili oluyor ki e, maalesef e, Bitcoin yine sert bir şekilde aşağı doğru otuz bin seviyelerine kadar, daha önce test etti, otuz bin seviyelerine kadar geri çekildi. Bundan sonraki süreçte ne olur? Tabii ki burası bizim için çok çok önemli. Şöyle baktığımız zaman tabii ki yarın pazar günü haftalık kapanış olacak arkadaşlar. Haftalık kapanış bizim için çok önemli. Özellikle takip ettiğimiz nokta, hemen şuradan hareketli ortalamaları açalım. Özellikle elli haftalık hareketli ortalama vardı. Üstsel hareketli ortalama, bu seviye üzerinde sürekli üzerinde kapanışlar yapıyorduk. Bu seviyenin de şu an için otuz üç bin altı yüz elli seviyesi olduğunu değerlendirirsek şu an için bu bölgenin altındayız. Eğer ki yarın gece saat üçe kadar bu bölgenin üzerine atabilirsek en azından bu artık bu bölgenin bizim için önemli seviye üzerinde kalması bizim açımızdan olumlu. Eğer ki burası kırılır ise ve bunun altında haftalık kapanış yaparsa o zaman e, sinyaller çalmaya başlar. Olumsuz sinyaller daha çok çalmaya başlar. Tabii ki ondan sonraki destek noktamız bizim elli, elli haftalık basit hareketli ortalamanın desteği. O da otuz bin üç yüz seksen üç bölgesinden geçiyor. Fakat elli haftalık üstel hareketli ortalamanın altında kapanış yapması bizi yirmi dört bin seviyesindeki yüz günlük hareketli ortalamaya kadar iğne atmalara sebep olabilir. Onun için yarın bu bölgenin üzerinde, özellikle otuz üç bin altı yüz elli seviyesinin üzerinde kapanışlar yapmamız bizim açımızdan önemli Bitcoin'de. Hemen buradan diğer grafiklere geçelim. Bitcoin ile ilgili şöyle baktığımız zaman daha önce test ettiği elli dokuz bin seviyesinden bir alçalan trend aldığımız zaman artık sıkışmanın çok fazla olduğunu görebiliyoruz. Bu bölgede eğer aşağıya kırmadığımız sürece buradaki desteğimiz çok önemliydi. Daha önce bahsetmiştik. iki bin on dokuzdaki tarihi zirvesinden gelen bir e, direnç noktasından bu bölgelerde destek olarak çalışmıştı. Ve yine şu an için bu bölgelere destek olarak çalışıyor. Bu bölgenin altında kapanışlar yapmadığımız sürece, yani otuz bin üç yüz seviyesinin üzerinde altında kapanışlar yapmadığımız sürece bu seviyenin e, üzerinde hareketlerimiz devam edecektir. Tabii ki buradan gelen alçalan trendin kırılmasıyla beraber bizim açımızdan Bitcoin'in daha yukarılara gitmesine sebep olacaktır. Ama mutlaka bu kır-, alçalan trendin kırılımı kesinlikle şart. Yani şu an için bu bölge yaklaşık otuz beş bin seviyesinden geçiyor. Yarın otuz dört bin seviyesi, öbür gün otuz üç bin beş yüz yavaş yavaş aşağı doğru düşüyor. Tabii ki bu bölgede eğer sıkışma devam ederse bir, iki, üç, dört, beş gün daha devam edebilir. Hatta altı gün daha, önümüzdeki altı gün bu, bu bölgelerde sıkışmalar devam edebilir. Ama dediğimiz gibi kırılım eğer yukarı olursa çok güzel olur ama aşağı olursa yirmi dört bin seviyeleri hedef olarak takip edilecektir. Bu bizim için çok çok kötü olur ama iyi tarafı nedir? Artık Bitcoin'in yani yirmi dört bin seviyeleri tabii ki düşerse insanlar yirmi dört bin seviyelerinden ciddi manada alımlar yapacaklardır ama ben aşağı kırılım olacağını düşünmüyorum. Her zaman e, yukarıyı bekliyorum çünkü yani o kadar e, direnç noktalarına geliyoruz ki maalesef olumsuz haberlerle beraber aşağı düşüyoruz sürekli. Ama tabii ki bu Elon Musk denen adam nereye kadar etkili olacak? Sürekli tweetler atıyor. Bir gün onun etkisi de azalacağını düşünüyorum. Bir diğer grafiğe baktığımız zaman da şöyle bir grafiğimiz var. Özellikle hemen şuradan bakalım arkadaşlar. Bakın burada iğneleri, iğne, yani iğne attıkları yeri dikkate almadım. Şu e, özellikle sıkışmanın olduğu bölgeden aldığımız zaman bakın sürekli bu kapanışları dikkate aldığımız zaman aşağılara iğneler atıyor ama e, kapanışlar yapmıyor. Buradaki trend de çok önemli. Bakın hem yükselen trend hem aşağı, aşağı trend. Daha önce sizde bahsetmiştim. Buradaki tepelerin birbirinin üzerinde olması, e, diplerin birbirinin altında devam ediyor olması e, önemli ama tepelerin birbirinin üzerine çıkması çok çok önemli demiştik. Bir sonraki tepenin şu tepenin üzerinde olması bizim açımızdan çok önemliydi. Şöyle baktığımız zaman hemen şuradan Bakın bu bölgeye kadar gidersek kırk bir bin iki yüz doksan beş seviyeleri bu bölge. Eğer buradaki direnci kırar isek biz, yani kırk iki bin beş yüz kırk üç bin beş yüz seviyelerin üzerine atarsak Bitcoin'deki yükseliş ona göre daha hızlı devam edecektir. Ama bu bölgeyi takip etmemiz lazım. Bakın bu bölgenin altında iğneler atmış ama hiçbir şekilde kapanış yapmamış. Şu an için bu bölge yaklaşık otuz bin yüz seviyesi, e, kapanış olarak baktığımız zaman otuz bin yedi yüz seviyeleri arkadaşlar, otuz bin beş yüz seviyeleri. Bu bölgenin yani otuz bin üç yüz seviyelerin altında kapanışlar görmediğimiz sürece, bu bölgenin altında kapanışlar yapmadığı sürece bu bölgeden tekrar yukarıya doğru hareketlerini yap-, de-, devam ettireceğini düşünüyorum Bitcoin tarafında. Son olarak buradan da baktığımız zaman hemen buradan günlük grafiğe geçelim. Ee, hatta şuradan dört saatlik grafiğe geçtiğimiz zaman buradaki sıkışma devam ediyor. Bahsettiğimiz gibi. Buradaki tabii ki şu an için Fibonacci otuz iki bin beş yüz seviyesi var. sıfır nokta beş seviyesinde bu seviyenin üzerine çıkmamız lazım. Çıktıktan sonra tekrar yukarıya doğru ataklarımız devam edebilir arkadaşlar. Tabii ki birçok, e, grafik var. Birçok grafik üzerinde takip ediyoruz Bitcoin'i. Ama en önemli nokta arkadaşlar bizim için otuz bin üç yüz seviyesinin altında kapanışlar yapmaması, günlük kapanışlar yapmaması lazım. E, şu an için yarın haftalık kapanış var. otuz üç bin altı yüz seviyesinin üzerinde kapanış yapması yarın için çok çok önemli. Eğer ki bu seviyeler kırılır ise aşağıda arkadaşlar sıfır, sıfır altı yüz on sekiz Fibonacci yirmi dört bin sekiz yüz elli dokuz desteği var. Bu bölgeye kadar satışlar devam edebilir. Onun için, e, şu an için bu bölgeler alım için gayet uygun. Hatta buradan bir tane alçalan trend aldığımız zaman şu an burada backtest, retest yaptığını söyleyebiliriz. Hemen şuradan aldığımız zaman bakın şu bölgeden bir alçalan trend aldığımız zaman Bollinger Bandını da kapatalım. Bakın şu bölgeden gelen alçalan trendi kırdıktan sonra buradaki direnci geçemiyor. Buradaki direnç noktası tabii ki neresi? Şuradaki direnç otuz dört bin sekiz yüzden bahsetmiştik. Daha sonra da otuz yedi bin üç yüz doksan yediden bahsediyoruz. Buradaki direnci geçemedi ve bu direnci geçemedikten sonra bu bölgeden satış geldi ve şu an için backtest, retest yapıyor. Yani onaya geldi. Bu bölgeden tekrar yukarıya doğru gideceğini düşünüyorum ben. Bu bölgenin, yani buradaki desteğin kolay kolay kırılmayacağını değerlendiriyorum. Ee, tabii ki bu bölgeye geldiği zaman ciddi manada alımlar yapılıyor. Hacim tarafına da baktığımız zaman hacimde şu an için ortalamalar seviyesine yaklaşmış durumda. Alıcılı bir hacim var. Onun için bu bölgeler alım olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Yani Bitcoin biz tabii ki yıl sonu yüz bin dolar seviyelerine kadar çıkacağını düşünürsek bu seviyeler hem altcoin'lerde hem Bitcoin'de bu aşağı çekildikçe eğer kenarda nakit olan arkadaşlarımız var ise bu bölgeler alım için çok çok iyi olduğunu düşünüyorum. Söyleyeceklerim şu an için bunlar arkadaşlar, takip ediyoruz. Aşağıda otuz bin üç yüz seviyesi önemli destek seviyesi. Yukarıda da şu an için kırılım olacak bölge otuz dört bin sekiz yüz seviyesi. otuz dört bin sekiz yüz seviyesinin üzerine çıkar isek bir sonraki direnç noktamız otuz yedi bin üç yüz doksan yedi seviyesi. Bu rakamlar bizim için çok çok önemli.
E, takip edeceğiz arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu bölgeler şu an için alım için gayet uygun bölgeler olduğunu değerlendiriyorum ben. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.